Yahut zikredilen o yer mi diyorsunuz? Veya zikredilen o mesele diyorsunuz değil mi? Evet, zikir, sadece zikir kelimesi çok yere kullanılıyor. Bak, dikkat edelim buna. Şeriat değil, Yahudinin de şeriatı var. Ama ne diyeceğiz? Sadece şeriat değil. Şeriat-ı garra-i Muhammediye. Yani Allah Resulü'nün şeriatı. Sadece şeriat dersen diye sorar adam sana. Kelimeleri tam zikir dersen kimin zikir? Adamı mı? Tarlayı, malı, mülkü mü? Ama düzeltelim. Zikrullah.